Bugün ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik kriz ve çözüm yollarına dair ekonomi ve iş dünyası, emek ve meslek örgütleriyle ortak akıl buluşması gerçekleştirecek. Ardından saha ziyaretlerimizde seçmenlerimizle, vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Genel Başkan Yardımcımız Yalçın Karatepe'ye ve ekonomi kurmaylarımıza hoş geldiniz diyor. Sözü Sayın Genel Başkan Yardımcımıza bırakıyorum.
Teşekkür ederim sevgili il başkanımız. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Takımı olarak il ziyaretlerimizin Kastamonu kısmını gerçekleştiriyoruz. Sabahtan beri önce belediye başkanımızı ziyaret ettik. İl başkanımızla beraber öğleden sonra da çok yoğun bir programla Kastamonu'nun kendine özgü ekonomik sorunlarını doğrudan muhataplarından dinleme, bunlara ilişkin çözüm önerilerimizi ya da görüşlerimizi paylaşma imkanı bulacağız. Biz şimdiye kadar 22 ya da 23 il dolaştık. Çok dolaştığımız için bazen sayısını net hatırlayamayabiliyorum ama bu faaliyetlerimiz yoğun bir biçimde devam edecek. Bu faaliyetler kapsamında biz hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar programını hazırlıyoruz. Yani hükümet programı olarak bilinen seçimden sonra iktidara geleceğimize inandığımız için neleri nasıl yapacağımızın hazırlığını yapıyoruz. Hem de yerelde özellikle yerel kalkınma için hayata geçireceğimiz politikaların nüvesini oluşturması için, özünü oluşturması için bu ziyaretlerden biz ziyadesiyle yararlanıyoruz. Tabii gittiğimiz yerde sadece yerel sorunları, ekonomik sorunları konuşmuyoruz. Aynı zamanda ülke gündemini de yakından takip ediyoruz. Buna ilişkin değerlendirmelerimizi de paylaşıyoruz. Aslında sorunlar Türkiye'nin hemen her yerinde ortaklaştığını görüyoruz. İşte derinleşen yoksulluk, hayat pahalılığı gibi konuların Türkiye'nin tüm coğrafyasında geniş halk kesimlerini ağır bir biçimde etkilediğini görüyoruz, tanıklık ediyoruz. Benzer bir durum Kastamonu'da da söz konusu. Dolayısıyla biz genel ekonomiye ilişkin bir takım değerlendirmelerde bulunmayı yararlı görüyoruz bu kapsamda. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonundan beri Cumhurbaşkanı Erdoğan çok sık açıklamalarda bulunuyor. Önce AK Parti Kongresi'nde konuştu. Pazartesi günü kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamalar vardı. Oradan Türkiye ekonomisine ilişkin bazı değerlendirmeleri oldu. Ben bunlara ilişkin birkaç şey söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonun düşüşüyle birlikte vatandaşın alım gücünün artacağından bahsediyor. Bu ifadeyi daha önce de kullanmıştı. Ama biz biliyoruz ki alım gücü sadece fiyatlarla ilgili değil ama aynı zamanda gelirle ilgili bir kavram. Eğer sizin geliriniz artmaz ise fiyatların artış hızı, yani enflasyon yavaşlasa bile siz hala hayatı pahalı bulacaksınız. Çünkü onu satın alacak cebinizde geliriniz olmayacağı için yoksulluğu, hayat pahalılığını belirgin bir biçimde hissedeceksiniz. Dolayısıyla yapılması gereken şey sadece enflasyon düşürülmesi değil, enflasyon düşürülmesiyle birlikte ya da ondan önce Vatandaşın gelirini artıracak politikaları hayata geçirmek. Yani cebindeki para miktarını artıracak işler yapmak gerekir. Örneğin emekli aylıklarının artırılması, asgari ücretin daha yüksek seviyede belirlenmesi gibi işler yapmak gerekir. Fakat iktidarın politikalarına açıklanan resmi veriler üzerinden baktığımızda bunun böyle olmadığını, hayatın aslında pahalı olmasına yol açan unsurların başında gelirlerin düşük olması gerçeği yattığını çok net bir biçimde görüyoruz. Örneğin bugün Türkiye'de 15,6 milyonun üzerinde emekli, dul yetim aile dahil olmak üzere sosyal güvenlik sisteminden gelir elde edenlerin olduğunu biliyoruz. Fakat bu 15,6 milyon emeklimizin 13 milyonunun, yani bunu çok yüksek bir oran, aldığı gelir asgari ücretin altında. Yani bugün biz asgari ücretlerin geçinemediğini biliyoruz ama emeklilerimizin neredeyse tamamına yakınının bunun altında bir emekli aylığıyla hayatta kalmaya çalıştıklarını biliyoruz. 3,2 milyon emeklimiz ise ya da diğer sosyal desteklerden yararlananların aldıkları maaş ise en düşük emekli aylığı olarak adlandırılan kanunen tamamlanan kök aylıklar üzerine konulan tutarla birlikte bugün 14.469 lira olarak, ki kanuna da aynen bu rakam böyle yazıldı. 14.469 lira, 14.500 liraya bile tamamlamadı maalesef iktidar bunu. Dolayısıyla hayat pahalılığının hissedilmesine yol açan unsurların başında gelirlerin düşük olduğu gerçeğini bir kez daha ifade etmek gerekir. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan hayat pahalılığından bahsediyor ama devamında da şunu söylüyor. Bunlar gelip geçici şeyler. Vallahi çok böyle geçici gibi durmuyor. Yıllardır insanlar hayat pahalılığıyla mücadele etmek zorunda kalıyor. İnanılmaz derecede gelirleri yetmediği için borca batık hale geliyor. Kredi borçları, KMH hesaplarındaki rakamların arttığını görüyoruz. Bu gerçekliğin farkında olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, vatandaşın şikayet etmesinin önüne geçebilmek için belki bir anlamda bunun bir imtihan durumu olduğundan bahsediyor. Dünya bir imtihan yeridir. Ekonomik zorluklar gelip geçer. Fakat nasıl oluyorsa bu imtihana tabi tutulanlar sürekli olarak düşük gelir grubunda yer alanlar. Çiftçiler, köylüler, esnaf, emekli aylığı alanlar, asgari ücretle geçirmeye çalışanların olduğunu biliyoruz. Bu insanlar hayatta kalabilmek için gelirleri yetmediği için inanılmaz derecede borç biriktirir hale gelmiştir. Bugün kredi kartlarında biriken borç tutarının 2 trilyon liraya yaklaştığını biliyoruz. KMH hesaplarında, kredili mevduat hesapları ki bu hesapları kullananların ağırlıklı olarak biraz önce aylıklarından bahsettiğim düşük gelirlilerin, emeklilerin olduğunu biliyoruz. Buradaki borç tutarı da yaklaşık 470 milyar liraya dayanmış durumdadır. Enflasyonun 3 katından daha fazla bir artışın borçlarda yaşandığını, özellikle düşük gelirlerin borçlarında yaşandığını görüyoruz. Bunun etkisini tabii biz icra dosyalarında da görüyoruz.
Bugün kredi kartı borcundan ya da bireysel kredi borcundan dolayı icra takibine düşmüş vatandaş sayısı 2.6 milyonu aşmış durumdadır. Dolayısıyla imtihana tabi tutulduklarından bahsetmek yerine icra takibine tabi tutulduklarını söylemek daha doğru bir tespit olur. Bunun yapılması, bunun çözülmesi mümkün mü? Evet, mümkün. Emeklilere, çalışanlara daha yüksek bir ödeme yapılmasıyla bu olacaktır. Fakat bu nasıl yapılacak sorusu gündeme geldiği zaman genellikle kamu kaynaklarının yeterli olmadığından filan bahsedilir. Ama biz biliyoruz ki kamu kaynaklarında bir sorun yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine yaptığı açıklamada vergide adaleti tesis edeceklerini, çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alacaklarını ifade etmiş. Bunu duyduğumuzda memnun olduk. Eğer iktidara gelirlerse umarız bunu da hayata geçirirler diye yorumlamak zorunda kalıyor. Çünkü son 23 yıldır iktidarda olan bir anlayışın hala vergide adaleti bundan sonraki dönemde hayata geçireceklerine dair açıklamalarının ne toplumsal karşılığı var, ne ekonomik karşılığı var, ne de siyaseten kabul edilebilir bir şey değil. Ben buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir çağrıda bulunayım. Herhangi bir ek düzenleme yapılmasına ihtiyaç duyulmayan ama vergi gelirlerimizin artmasına doğrudan katkı sağlayacak bir işi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu gece resmi gazetede yayınlayacağı bir kararla hayata geçirebilir. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz 2006 yılında Türkiye'de çıkan bir kanunla vergi cennetlerine giden para üzerinden %30 vergi alınacağı kanuna bağlanmış durumdadır. Fakat bu paranın alınabilmesi için hangi ülkelerin vergi cenneti olduğu listesinin yayınlanması gerekir. Kanun çıktığında Bakanlar Kurulu tarafından deniliyordu. 2006 yılından bahsediyorum. Yani içinde bulunduğumuzdan 19 yıl önce yapılan bir düzenlemeden bahsediyorum. Şimdi tabii Bakanlar Kurulu olmadığı için Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde olan bir durumdan. Sayın Cumhurbaşkanı, kanunun size emrettiği vergi cennetleri listesini bu gece resmi gazetede yayınlayın. Dolayısıyla çok kazanandan çok vergi almanın bir an önce hayata geçirilmesinin ilk örneğini bu gece yayınlayacağınız kararnameyle kamuoyuna da göstermiş olursunuz. Ama bunu yapmayacağınızı biliyoruz. 19 yıldır yapmadığınız bir şeyi bu gece yarısı yapmanızı beklemiyoruz. Ama madem siz vergide adalet sağlamaktan bahsediyorsunuz, işte size bir fırsat. Kanun orada, yetkiniz var. Bu ülkelerin listesini bu gece resmi gazetede yayınlayın ve buralara olan para hareketinden de vergi almaya başlayalım ki bu vergi oranının %30 olduğunu da ifade etmek isterim. Ama bunu yapmak yerine iktidarın neyi vergilendirdiğini çok net bir biçimde biliyoruz.
En son açıklanan bütçe verilerine baktığımız zaman da net bir biçimde görüyoruz ki iktidar hala dolaylı vergiler üzerinden vatandaşa vergi salmaya devam etmektedir. KDV oranının yüksek olması, ÖTV oranlarından maktu vergilere baktığımız zaman bunu net bir biçimde görüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dolaylı vergilerin toplam vergi geliri içerisindeki payını OECD ortalaması olan %35'e çekeceğimizi vaat ettiğimiz, söylediğimiz zamanlarda dolaylı vergilerin toplam vergi geliri içerisindeki payı %65 civarındaydı. Biz bunu azaltalım diyoruz ama en son açıklanan veriden görüyoruz ki dolaylı vergilerin payı %70'e çıkmış durumda. Dolayısıyla vergide adalet sağlamak isteyen, en azından bunu en son yaptığı açıklamayla beyan eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk yapacağı şeylerden bir tanesi de vatandaşın omuzlarında olan ve onlara hayatı daha pahalı hale getiren dolaylı vergi oranlarını gözden geçirip bir an önce onlar da bir düzenlemeye gitmesi yönünde olacaktır. Vergiyi artık çok kazanana salmanın vakti gelmiştir diye düşünüyoruz. Bunu yapmayacağınızı biliyoruz. Yapmayacağınızı bildiğimizin somut örneği biraz önce yaptığımız çağrıya bu gece yanıt vermeyeceğinizden biliyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu bir kez daha ifade etmek isterim ki biz iktidara geldiğimizde, gelirsek değil, geldiğimizde bundan çok net bir biçimde biliyoruz iktidara geleceğimizi, vergide adaleti hızlıca hayata geçirecek kararları, yasal düzenlemeleri, mevzuat değişikliğini yapacağız. Şimdi biliyorsunuz Merkez Bankası rezervlerine çok atıfta bulunur. Rezervler ne kadar hızlı yükseldiğinden filan bahsedilir. Biz de çok mutlu oluruz. Merkez Bankamızın döviz rezervinin artıyor olması, bizim gibi döviz ihtiyacı olan, dış ticaret açığı veren, cari işlemler dengesinde ciddi açığı olan ülkeler açısından kıymetli bir sonuçtur. Ama Merkez Bankası rezervin artış hızından daha fazla bu rezervlerin erime ihtimali olduğu gerçeğini geçen haftadan beri yaşanan gelişmelerde görüyoruz. TÜSİAD tarafından yapılan açıklamalardan sonra iktidarın TÜSİAD'a ya da iş dünyasına yönelik hamleleri, onların önce ifadeye çağrılmaları, adli kontrol şartıyla serbest bırakılmaları, yurt dışı çıkış yasağı getirilmesi vesaire gibi olayların hemen ardından Merkez Bankası rezervlerimizin 10 milyar dolar gibi hızlı bir biçimde azaldığına da kısa sürede tanıklık ettik. Dolayısıyla rezervimiz çok diye övünebiliriz ama bunun çok daha hızlı bir biçimde erime ihtimalinin varlığını da asla göz ardı etmememiz gerekir. Dolayısıyla politika uygulayıcıların, karar vericilerin yaptıkları işte, hayata geçirdikleri eylemlerde bu açıdan dikkatli olmalarına da yarar vardır diyerek basın toplantımızı burada sona erdirmek istiyorum. Eğer sorularınız varsa arkadaşlar sorularınıza da yanıt vermekle memnuniyet duyuyorum. Teşekkür ederim. Evet, özellikle yerel basından ya da ulusaldan da olabilir sorularınız varsa onlara